Akşam T V'den herkese merhaba. Ben Ezgi Aşık. Türkiye'nin gündemiyle karşınızdayız. Türkiye on dört Mayıs'ta sandık başına gidiyor. Başkan Erdoğan bugün yaptığı açıklamada karar imzalandı dedi. Tüm bu gelişmeleri konuşacağız. Yayın konuğumuz var stüdyomuzda. Akşam Gazetesi yazarı Doktor Taceddin Kutay bizlerle birlikte. Sayın Kutay, öncelikle hoş geldiniz Akşam T V stüdyolarına.
Merhabalar sevgili Ezgi, merhaba. Hoş bulduk.
Hemen başlayalım, zira sıcak bir gündem vardı bugün. Başkan Erdoğan'ın yaptığı açıklamalarla başlayalım. Nasıl buldunuz açıklamaları?
BAŞKAN Erdoğan'ın açıklamaları aslında bir haftadır gördüğümüz şeyin bir tekrarı. Bu neydi? Ee, dikkatimizi dağıtmamamız gereken, alakamızı kendisine teksif etmemiz gereken bir süreç içindeyiz. Bu nedir? Deprem sonrası e, önce enkaz arama kurtarma, akabinde yaraların sarılması, insanları ev bark sahibi kılmak, akabinde yitirdiklerini yerine koymak. Bu uzun bir süreç yani. İlki birkaç gün sürüyor biliyorsun. Ondan sonra umutlarını yitiriyor insanlar doğal olarak. Akabinde insanların tabii bir takım geçici barınma yerlerine sahip kılınması, bundan sonra da yitirilen şeylerin, telafi edilebilenlerin, giden can gitti, Allah rahmet eylesin, tekrar mülaki oluruz bezmi ezelde. Evvel giden ahbaba selam olsun erenler, onun şeyi o. Ama e, bir şey var yani orada tamir etmemiz gereken yuvalar, haneler var, mamur etmemiz gereken gönüller var, teda- telafi etmemiz gereken kırgınlıklar var. Bunlar var, bunlar insan hayatına ait şeyler. Tam bu hengamede birdenbire Meral, Kılı, Meral Kılıçdaroğlu, Meral Akşener çıktı ve dedi ki, efendim bu masa milletin iradesini temsil etme hasiyetini yitirmiştir. Ben buradan kalkıyorum, zira buradaki insanlar şahsi hırslarını ve şahsi e, hedeflerini milletin hedeflerinin önüne koymuştur. Memleket işi gücü bıraktı birkaç gün. Meral Hanım'ın bu konuşmasını konuştu. Ta ki pazartesi akşamı Meral Hanım'ın acaba oraya gelip nasıl bir tablo ortaya koyacağına kadar. Bu esnada Cumhurbaşkanı Erdoğan neyle meşguldü? Cuma günü Meral Akşener bu konuşmayı yaparken Cumhurbaşkanı Erdoğan neredeydi hatırlıyor musun? Afet koordinasyon toplantısı, sekiz saat süren bir e, koordinasyon toplantısı yaptı. Türkiye'nin afetler, doğal afetler karşısında bundan sonra nasıl bir yol haritası izlemesi gerektiğine yönelik bir e, bilir kişiler heyeti toplantısıydı. sekiz saat buraya katıldı. Hocalar çıkın, çıkınca hocaların yaptığı açıklama şuydu. Hocalar konuştukça not almış, not aldırmış, sorular sormuş, dinlemiş, bizzat iştirak etmiş. Çıkınca da kendisine Meral Hanım'ın masayı dağıttığını söylediler. Çok alakadar olmadı ama ne yaparlarsa yapsınlar dedi. Pazartesi günü yine bitiyor. Yine aday açıklanacakken tam Erdoğan neyle meşguldü? Yine depremle meşguldü. Bugün Erdoğan yine seçim startını verdiğinde neden bahsetti? Dedi ki Bizler önümüzdeki süreçte, çünkü demokrasinin e, kara deliklerinden birisi de bu, icracı ile yarışmacı aynı adam. Seçim sürecinde de biz durup seçime propaganda anlamında asılmak gibi bir lüksümüz yok. Biz deprem yaralarını sarmakla meşgul olacağız. Müzik de olmayacak. Yas evinde tantana olmaz.
Ben de tam da bunları aslında diyecektim.
Evet.
Şimdi Sayın Erdoğan'ın satır aralarında şunlar vardı bugünkü yaptığı açıklamalarda. Önemli açıklamalardı. Seçim müziklerini yasak, yasakladık, müziksiz bir kampanya olacak dedi ve beraberinde ülkemiz seçim gündemini bir an önce geride bırakmalı dedi. Bu noktada genel olarak toparlayalım. Daha sonra ikinci bölümde başka bir başlıkla devam etmek istiyorum gündeme.
Hayır, burada şu var, yani insanların halet ruhiyesine saygı göstermek zorundasınız. Bak, ilginç bir şey söyleyeyim sana. Ben Adıyaman'da on bir torunu, iki evladını kaybetmiş. Neredeyse soyu nesli kesilmiş yani adamcağızın. Bir tane gençten bir oğlu kalmış. Bir yaşlı dedeyle tanıştım. Yaşlı normal, nasılsınız, iyi misiniz çocuklar diye konuşuyor. Kalkınca oradaki arkadaşlara dedim ki bu amca, bu Ömer amca niye böyle? Dediler ki jeton daha düşmedi. Bir ay sonra bu evden ağıtlar yükselecek. Şimdi tam bu hengamede, böyle bir hengame içinde biz insanlara işte efendim reyinizi bize verin şarkılarını dinletemeyiz. Burada insanların kapısının önünden bangır bangır geçemeyiz. Bir diğerini boş ver. Hadi yasa saygı ayrı bir şey. Ama bir de yaralımız var, hastamız var, pek çok sayıda insanımız var. Bunların istirahat etmeleri lazım ki biliyorsun zaten çadır kentlerde, konteynerlarda kalan, başkasının evine sığınmış kendisini yani misafir gibi hisseden, başka bir şey diyemiyorum. İnsanlarımız var. Bunları daha da taciz etmenin hali şu anda normal bir zemin geç, zemin üzerinde sürmüyoruz arabayı. Bu zamanın kendine mahsus hassasiyetleri var sevgili Ezgi. Bu sebeple biraz daha e, örfümüze, adetimize uygun bir şekilde bu zamanı geçirmek lazım.
Peki. O halde altılı masaya dönmek istiyorum. Şimdi Saadet Partisi'nde Kemal Kılıçdaroğlu çatlağı var. Milli Görüşçüler ve Hayman Heyeti C H P liderinin adaylığını tanımıyoruz dedi. Siz bu gelişmeyi nasıl değerlendiriyorsunuz? Altılı masada yeni bir çatlak mı olacak sizce İYİ Parti'den sonra?
Bu gelişmeyi elbette normal karşılıyorum. Şimdi bize sürekli olarak Milli Görüş geleneğinin bin dokuz yüz yetmişlerde de Cumhuriyet Halk Partisi ile ittifaka girdiğini, dolayısıyla bu kurulan şeyin doğal olduğunu falan anlatıyorlar ama hiç doğal tarafı falan yok yani. O yıllarda merhum Erbakan'ın direndiği şey bir askeri vesayetti. Şimdi on dört Mayıs'ta Demokrat Parti'nin e, iktidara geldiği o seçimin, on dört Mayıs bin dokuz yüz elli seçimlerinin yıl dönümünde biz yeniden tek adamı indireceğiz söylemini de hatırlıyorsun. Bu da saçma sapan bir söylem bir tarafıyla. Yani İsmet Paşa gibi e, postalla dipçikle mi o koltukta oturuyor Erdoğan? Çıkıyor her seferinde halkın karşısına Beş yılda bir rehini alıyor, oturuyor. Ondan sonra da kendisine tanınan oyun alanı içinde kendisine tanımlanmış hakları kullanıyor. Bunun ne alakası var yani bu iki şeyi birbiriyle mukayese etmek saçma sapan cahilce bir şey ama kendilerince bir aforizma gidiyorlar. Diyorlar ki biz bu istibdada karşı, hatta bugün daha saçma bir şey gördüm ama anlam da veremedim. Kemalizme karşı ve Kemalizmin heykel hevesine karşı yazılmış bir eser var. Yani Doğu Güneş Erit Taştan Adamı ve Erit taş ve Kurut Taşları Diken Elleri e, diye bir şarkı, bir eser bu. Mehmet Akif İnan'ın bir şiiri. Bunu Erdoğan'a karşı, sanki Erdoğan bir e, heykeller sahibi, Erdoğan heykelinden geçiniyormuş memleketi gibi kullandılar. Vallahi C H P ile aralarındaki şey, bu ilişki bir yerden sonra e, özcü bir ilişkiye dönüştü. Gerçekten onlardan insanlara dönüşmeye başlıyorsunuz. Hal böyle olunca temel ahlaki noktalarınızdan da sapma yaşanınca sizin çevrenizde, sizin yanınızda, sizin yörenizde yürüyen insanların bir kısmı çıkıyorlar ve diyorlar ki bunlar bize ait referanslar değil, bize yakışmıyor. Bu itirazlar normal itirazlar. Hal böyle olunca bu adamlara da hain main demenin alemi yok yani. Bir Hasan Damar hadisesi hatırlıyoruz. Hasan Damar ki İstanbul'u AK Parti'ye biz kaybettirdik diye iftihar eden adam çıktı ve dedi ki Saadet Partisi'nin önde gelen ajitatörlerinden, yani önemli bir ajitatördür. Ee, çıktı ve dedi ki bu seçimde Erdoğan'ı destekleyeceğiz. Adamın ne bunaklığı kaldı, ne hainliği kaldı, ne satılmışlığı kaldı. Yahu arkadaşlar, partiniz ve partinizin temsil ettiğini iddia ettiğiniz o çizginin kabul edemeyeceği yerlere savruldunuz. Bunu lütfen kabul edin ve insanların bu noktada size yaptıkları itirazları da hoş görün. Çünkü H D P ile birlikte C H P çizgisinde buluşmak milli görüş olarak kendisini tanımlamış ve tanımlaya gelmiş bir siyasal hareketin bünyesinde alerji yapar ve alerji dediğin şey ya bünyede ya tende kızarıklık ya hapşuruk suretinde kendini ortaya koyar. Kusura bakmayın.
Evet, güzel aslında tanımladınız. Peki şöyle devam edelim. Altılı Masa'yla yine devam etmek istiyorum. Şimdi bir mutabakat metninde uzlaştılar. Tabii liderlerin yüzleri de asıktı adaylığını açıklandığında Kemal Kılıçdaroğlu'nun. Tabii Kemal Kılıçdaroğlu basında on bir maddede uzlaştık dedi ama aslında on iki maddede uzlaştılar. Peki şöyle devam etmek istiyorum. Sizce bu mutabakat metni altılı masada ileride bir sorun yaratır mı Sayın Kutay?
Hiçbir şey üzerinde uzlaştıkları yok sevgili Ezgi. Ee, bunu da genel ahvalden ve şeraitten anlıyoruz.
Maddeler üzerinden gittiğinizde ileride sorun yaratır mı sizce maddeler?
İşte şu an tam olarak bunu söylemeye çalışıyorum. Hiçbir sorun olmaz. Hiçbir sorun olmayacağını şuradan anlıyoruz. Bir, uzlaşı dediğin şey senin bir talebin olur, benim bir talebim olur. Üç sen alırsın, beş ben veririm. Karşılıklı sen biraz feragat, ben biraz feragat. Uzat mübarek elini, anlaşırız. Burada bir dayatma var ve bu dayatmaya karşın Bir artık oranın tiranlığı oluştu, orada bir şey belli oldu. Hiçbir şekilde bir primus inter pares yok, eşitler arasında birinci yok. Kemal Kılıçdaroğlu kendi dominasyonu altına aldı orayı. Ve bunu da nasıl yaptığını biliyoruz. Kemal Kılıçdaroğlu nasıl genel başkan olduysa Meral Akşener öyle dönmek zorunda kaldı. Yani hangi metotlar kullanıldıysa Meral Akşener'i dönmek zorunda bırakan bu metotlar masada e, günü geldiğinde çıkması muhtemel bütün çatlak seslere ibrettir. İbretün lisairin, onu oraya koydular. Dediler ki yarın bir gün, hani eskiden şey vardı ya, iki sallandıracaksın iki tanesini Taksim'de, bak ibret olsun ki bir daha yapabiliyorlar mı? Aynen böyle bir şey oldu. Bak Meral Akşener gibi masanın en muktedir ikincisi. E, ne hizaya sokan bir güç var onun ardında. Sevgili İhsan Aktaş bununla ilgili bir takım şeyler yazdı. İşte Anadolu sermayesi, İstanbul sermayesi falan, ona dikkat etmek lazım. O konuda ciddi ikazlar var. Yani onları oraya oturtan bir irade var. Bu iradenin rağmını olarak hiç kimsenin ses çatlatmaya falan şu saatten sonra haddi yok. Meral Akşener'in de yok. Artık onun da haddine değil. Çünkü o had aşıldı. Meral Akşener restini çekip, blöfünü yapıp geri döndükten sonra artık edilgen bir siyasetçidir ve bir edilgen siyasetçi olarak şu saatten sonra kendine ne dayatılırsa, on ikinci madde var ya, uygun gördüğü takdirde İstanbul Ankara Belediye Başkanları, şimdi İstanbul Ankara Belediye Başkanları seneye seçim kaybetsinler de gör.
Hı hı.
O zamana kadar da Kılıçdaroğlu uygun görmez ki Cumhurbaşkanı seçildiği takdirde. Böyle bir ihtimalde ben pek görmüyorum ama alaküllihal burada bir sıkıntı var. Ee, amorf bir yapı, ucube bir teklif, yedi yardımcılı bir sistem önerisi. Yani ben hüsnü kabul göreceğini düşünmüyorum vatandaştan. Görmeyecekti zaten. Bunu da göreceğiz. Yani anketlerde Erdoğan'ın şu anda rahat gittiğini gösteriyor Kılıçdaroğlu'na karşı ama siyasettir bu. Değişir, yirmi dört saatte değişir.
Peki. Ee, buyurun.
Ee, şunu söyleyeyim, bir çatlak ses çıkar mı bundan dolayı? Çatlak sesi irade sahibi çıkarabilir. Orada bir irade kalmadı. Geçmiş olsun.
Peki, epey manşet vererek gidiyorsunuz Sayın Kutay. Şimdi şöyle, evet, şöyle devam edelim.
Böyle bizde.
Sözü H D P'ye getireceğim. Şimdi C H P Grup Başkan Vekili Özgür Özel, Kemal Kılıçdaroğlu'nun H D P ile görüşeceğini duyurdu. Tabii H D P'li Mithat Sancar'dan da ilginç bir ifade geldi. Dedi ki biz C H P ile değil, Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'yla görüşeceğiz dedi. Peki sorum şu, Kılıçdaroğlu'yla H D P sizce neyin pazarlığını yapıyor? Ve Mithat Sancar'ın o ifadesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Altılı Masa'da Kemal Kılıçdaroğlu'nu aday kılan ve o hattı çizen ve H D P'yi de bunların arkasına sarkık libero olarak koyan bu teknik direktör kimse, bu teknik direktörün ve bu teknik direktörün yanındaki yardımcılarının Türkiye'nin menfaatine bir takım planlar içinde olduğunu söylemek safdillik olur. Şimdi burada e, altılı masa hakikaten içinde vatan memleket menfaatini düşünen insanların olduğu, bunun aksini iddia edemiyorum ben. Fakat bunlar iktidar sahibi değil. Bak biz çok iyi insanlar olabiliriz. Hepimizin çok iyi niyetleri olabilir. Ancak bindiğimiz otobüs bambaşka şerli bir yere gidiyor. Mesela on bir Eylül saldırılarını düşün. O uçaktaki yolcuların hiçbirisi aslında o kulelere çarpmak istemiyordu. Fakat ele geçirildiği an o uçak çarptı oraya. Şimdi altılı masayı da ben buna benzetiyorum. Burada bunların arkasındaki irade bir şekilde Türkiye'nin ramına. Çünkü başka daha makro hesaplar var orada ve bu makro hesapların Türkiye'deki mümessilleri var. Yani bana ne diyenler var. Türkiye'den bana ne, Türkiye'nin menfaatinden, bölünmez bütünlükten bana ne diyenler var. Yani alsak şu İzmir'i koparsak Yunanistan'a bağlasak da adam gibi medenice yaşasak diye teklifler duyduk. Bunların hepsini de duyduk. Bunlar yahut Yılmaz Özdil daha radikal bir şey söyledi. Yani iki mezeye Kıbrıs'ı veririz dedi Rum'a. Bunu da duyduk yani kendisine. Yazdı yani yazılısı var öyle sağdan soldan görümcemden duymadım ben onlar gibi eltimden görümcemden duymadım. Netice itibariyle dönüp baktığımızda bu kadar gevşek akıllar, bu gevşek akıllar kendi hedonizmleri uğruna Türkiye'nin asla vazgeçemeyeceği, feragat edemeyeceği şeyler için kavga etmezler. H D P'nin burada talepleri belli. H D P bir yerel yönetimler özerklik şartının Avrupa tarafından bize dayatılmış olan e, sahneye konmasında çok ısrar ediyor.
Hı hı.
Bu kendi içinde neredeyse yarı fed... O yanlışlıkla bacağım şeye değdi. <laughs> Evet, H D P'liler şimdi diyecekler ki bu adam bak böyle böyle konuşarak bize hiç alakası yok. Yarı federatif bir sisteme varacak kadar e, özerkleştirecek. Dolayısıyla e, şimdi kayyum atanan, biliyorsun kayyum meselesine de itiraz ediyorlar. Yerlerde ki bir zamanlar hendeklerin kazıldığı yer. Bir zamanlar derken de fi tarihinde buralar tutturken değil Ezgi'cim. Yani birkaç sene evvel hendeklerin kazıldığı yerlerde e, yerel yönetimlere muhtariyet verecek bir şey talep ediyor.
Evet, beş altı yıl.
İkincisi, güvenlikçi politikalardan vazgeçilmesinden bahsediyor. Bu nedir? Yani salakça bir şey, özür dilerim ama salakça. Yani dünyanın hiçbir yerinde hiçbir aklı başında mümeyyiz adam, oturup lafı dinlenecek adam şöyle bir teklifle gelmez. Tamam, terör örgütü silah bırakacak ama ordu da silah bıraksın. Ordu olmaz o zaman.
Ordu silah bırakmaz. Salak salak konuşmanın alemi yoktu ama bunlar tabiatları itibariyle böyle konuştular. Mesele değil. Burada C H P'nin H D P ile yan yana geldiği noktaların neler olduğuna dönüp baktığımızda Kemal Kılıçdaroğlu'nun da efendim bunları kabul etmekte ne beis vardır diye dönüp e, kabul ettiği noktalara dönüp baktığımızda şuraya geliyoruz.
Ya sizce bakanlık pazarlığındalar mı?
Biliyorum, yok yok yok. Bakanlığın çok ötesinde canım. Bakanlık dediğin nedir yani Allah aşkına, bakanlık dediğin hiçbir şey değildir. H D P P K K'nın siyasi oluşumu. Bunu bilmeyen yok dünya üzerinde. Hatta Selahattin Demirtaş demişti ki Sayın Öcalan'ın en önemli projesi H D P'dir. Bu onun lafı. Hal böyle olunca H D P'nin birinci fonksiyonu P K K'ya rahatça e, palazlanılabilecek alanlar yaratmaktır. Bunu siyaset eliyle yapmaya çalışmaktadır. Zaten Kürt siyasetimizin sıkıştığı nokta da bu. Yani başka bir Kürt temsiliyetini ortaya koyamadığınız anda bunlar da kendini Kürt'ün temsilcisi olarak sunduklarında P K K Kürt'ün temsilcisine dönüşüyor. Biz bunu kabul etmiyoruz, bunu reddediyoruz, bunu Kürt de reddediyor zaten. Burada H D P'nin asıl talebi Türkiye'yi terörle mücadele edemeyecek bir noktaya yahut terörle mücadele edecek ama eskisi gibi öyle İHA'ların SİHA'ların doğuda uçmadığı, efendim Gabar Dağları'nda, efendim Sat göllerinde falan P K K'lıların gezdiği tozduğu ve yolun ortasında kimlik kontrolü yaptığı kurtarılmış bir doğu. Ee, hatırlayacaksınız H D P milletvekilleri soru soruyordu.
Hı hı.
Bölgede şu anda tamamen P K K hakim. Bu onların sözü. İnanmıyorsanız geceliğin bir çıkın bakın. Devlet ortada yok geceleri diyorlardı. Ya o tükürüğüyle boğar diyorlardı. Biz de diyoruz ki buyurun bak tükürecek ağız kalmadı. Şu saatten sonra onlara yeniden e, bir oyun alanı açarsanız vallahi kusura bakmayın bitleri kanlanır. Bu kadar.
Peki efendim, çok teşekkür ediyorum. Akşam T V'ye geldiğiniz için, değerlendirmeleriniz için. Yayın değil mi?
Akşam yazarıyım doğal olarak.
Ee, Akşam Gazetesi yazarı Doktor e, Taceddin Kutay yayın konuğumuzdu. Siyasetin gündemini konuştuk. Saat yirmide tekrar Akşam T V'de görüşmek dileğiyle.